Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncular AlpNavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, başarılı olduğu gibi de güzel, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan, yakışıklı Alp Navruz'dan anında kendi Instagram hesabından paylaştığı fotolar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Kanalımı izlemede kalın.